Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz ki farmasiye üye olan birçok kişi var. Bununla ilgili eminim size de birçok teklif geliyordur. Bana da uzun bir süre bununla ilgili teklifler geldi. Fakat hep reddetmiştim. Aman ne gerek var, zaten marketlerden alışveriş yapıyorum diyenlerdendim. Fakat şöyle bir durum var ki şimdi iyi ki üye olmuşum diyorum. Neden mi? Hem %40 indirimle alışverişimi yapıyorum hem de alışverişimi yaparken para kazanıyorum. Sizler de harcarken kazanmak istiyorsanız hemen üye olun. Üye olmak için lütfen bana ulaşın. Ürünlerinizin kırılmadan, dökülmeden elinize ulaşması için şahane bir paketleme var arkadaşlar. Bu kolimde de yine Shuttersman sipariş vermiştim. 2 tane Shutterman siparişi. Bir tane saç boyası. Arkadaşlar boyalar organik olduğu için ve kalıcılığı da çok fazla olduğu için tercih etmenizi kesinlikle öneririm. En sevdiğim temizlik mendilleri. Hemen toz almanız gereken durumlarda pratik ve gerçekten iz bırakmıyor arkadaşlar. Hediyem. Her siparişime farmasi mutlaka bir hediye gönderiyor. Bu da Bianca ikinci hediyem oldu. Teşekkür ediyorum. Ve dönemimizin mecbur kullanım ürünü kolonya arkadaşlar. Ben Yasemin'i tercih ettim. Ve Farmasi'nin keratin şampuanı. Biliyorsunuz ki keratin saçlarımızın yumuşacık olmasını, pürüzsüz durmasını sağlıyor. Deneyeceğim. Zaten siparişlerimde de var. Ayrıca bana testerlar da yollamışlar. Bunu zaten kendim de almıştım. Şahane bir özelliği var. Ağrıyı, sızıyı direkt kesiyor arkadaşlar. Muhteşem bir masaj jeli. Mutlaka tavsiye. Malum yaz geliyor ve mutlaka cildimizi korumalıyız. Farmasi'nin yüz güneş kremlerini denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Eğer üye olmak isterseniz YouTube kanalımdan veya Instagram hesabım DM'den bana ulaşabilirsiniz.